Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle birlikte yeni gelen Trampet etkinliğinde oynayacağız. Trampet etkinliğinde her alaşağıdan sonra karakter değişir. Karakter sıralaması ise şöyle: Colt, Dynamike, Spike, El Primo, Poco ve Frank. Her karakterde usta olmalısınız. Siz hangi karakteri daha iyi oynuyorsunuz? Hay aksi. Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu hazırlarken çok emek harcadım. Beğenip abone olarak kanalımı destekleyebilirsiniz.